Bugün biraz farklı bir şey yapacağız. Hiç düşündünüz mü, ünlü kadın oyuncularımız erkek olsalardı nasıl görünürlerdi? Yapay zeka sayesinde bu oyuncuları erkek versiyonlarıyla görmek için harika bir fırsatımız oldu. Sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Hep birlikte bu ünlü isimlerin erkek halleriyle nasıl göründüklerini inceleyeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Hazal Kaya. İlk oyuncumuz Leyla Hazal Kaya, 1 Ekim 1990 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Küçük yaşlardan itibaren sanata ilgi duyan Hazal, keman ve bale gibi farklı alanlarda eğitim aldı. İstanbul İtalyan Lisesi'nden mezun olduktan sonra, İstanbul Bilgi Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları Yönetimi bölümüne başlamıştır. Hazal Kaya, televizyon kariyerine 2006 yılında Acemi Cadı dizisinde konuk oyuncu olarak adım attı ve 2007 yılında Genco dizisinde başrol oynayarak tanınmaya başladı. Ardından 2008 yılında Aşk-ı Memnu dizisinde Nihal Ziyagil karakterini canlandırarak büyük bir çıkış yaptı. En çok bilinen projelerinden biri ise, başrolünü Çağatay Ulusoy'la paylaştığı Adını Feriha Koydum dizisidir. Hazal Kaya'nın başarısı sadece Türkiye ile sınırlı kalmadı, uluslararası alanda da büyük beğeni topladı. Hala popüler olan ve birçok ödül kazanan oyuncumuz, bugünlerde Ali Atay ile olan ilişkisiyle de dikkat çekiyor. Özge Özpirinçci. Özge Özpirinçci, 1 Nisan 1986 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk öğretimini İstanbul'da tamamladıktan sonra, lise eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Sabancı Üniversitesi'ni Yönetim Bilimleri bölümünde okuyan Özpirinçci, 2008 yılında mezun oldu. Kariyerine 2007-2008 yılları arasında Cesaretin Var Mı Aşka dizisinde Ebru karakterini canlandırarak adım attı. Ardından Eti Brownie, Cornetto Cola gibi büyük markaların reklamlarında yer aldı. 2008 yılında Kavak Yelleri dizisinde kanser hastası Ada karakteriyle tanındı. Aynı yıl Melekler Korusun dizisinde ilk başrolünü üstlendi. Özpirinçci, kısa film Kayıp ile büyük bir başarı elde etti. Film, uluslararası festivallerde 24 ödül kazandı ve Özge, bu rolüyle en iyi oyuncu ödülünü aldı. 2015 yılında Aşk Yeniden dizisinde başrolü Buğra Gülsoy ve Didem Soydan ile paylaştı. Aynı yıl Fiçipi dizisinde Serenay Sarıkaya, Ozan Güven ve diğer ünlü oyuncularla birlikte rol aldı. Özge Özpirinçci, 2017'de başlayan ve büyük ilgi gören Kadın dizisinde başrolü Caner Cindoruk ile paylaştı.
Beren Saat. Beren Saat, 26 Şubat 1984'te Ankara'da doğmuştur. Babası Hüseyin Avni Saat ve annesi Ayla Saat'tir. İlk ve orta öğrenimini TED Ankara Koleji'nde tamamlayan Saat, üniversite eğitimini Başkent Üniversitesi İşletme Bölümünde almıştır. Üniversite yıllarında katıldığı Türkiye'nin Yıldızları yarışmasında ikinci olarak dikkatleri üzerine çekmiş ve bu sayede oyunculuk kariyerine adım atmıştır. 2004 yılında Aşkımızda Ölüm Var ve 2005 yılında Aşka Sürgün dizilerinde rol alan Saat, gerçek anlamda şöhreti Hatırla Sevgili dizisinde canlandırdığı Yasemin karakteriyle kazandı. 2008 yılında ise Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter rolüyle büyük bir çıkış yapmış, dizi kısa sürede Türk televizyonlarının en sevilen yapımlarından biri olmuştur. Beren Saat, İngilizce ve İspanyolca bilmektedir. Ayrıca sinemada da başarılı bir kariyere sahiptir. 2010 yılında Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Engin Akyürek ile başrol oynamış ve Gergedan Mevsimi filminde de yer almıştır. 2013 yılında ise İntikam dizisinde başrol oynamıştır. Meryem Uzerli. Meryem Sara Uzerli, 12 Ağustos 1983'te Almanya'nın Kassel şehrinde, Türk bir baba ve Alman bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Dört çocuklu bir ailenin en küçük kızı olan Uzerli, oyunculuk eğitimi almak için Hamburg'a yerleşmiş ve Showcase Studio Frese'de tiyatro eğitimi almıştır. 2011 yılında Türk televizyonunun en başarılı dizilerinden biri olan Muhteşem Yüzyıl'da Hürrem Sultan rolüyle büyük bir çıkış yapmıştır. Bu rol, ona birçok ödül kazandırmış, en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülmüştür. Ancak 2013 yılında tükenmişlik sendromu nedeniyle diziden ayrılmıştır. Uzerli, 2012 yılından itibaren Elidor markasının yüzü olmuştur ve birçok reklamda yer almıştır. Ayrıca 2016 yılında Annemin Yarası filminde Ozan Güven ve Belçim Bilgin ile başrol oynamış, aynı yıl Gecenin Kraliçesi dizisinde Murat Yıldırım ile birlikte Selin karakterini canlandırmıştır. Hande Erçel. Hande Erçel, 24 Kasım 1993 tarihinde Balıkesir'in Bandırma ilçesinde doğmuştur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi Türk Sanatları bölümünde eğitimini sürdürürken, oyunculuk kariyerine 2014 yılında Çılgın Dershane Üniversitede adlı dizisiyle adım atmıştır. Ancak bu dizi yalnızca 5 bölüm sürdü. Ardından Hayat Ağacı dizisinde Selin Karahanlı karakterine hayat vermiştir. 2015 yılında Güneşin Kızları dizisinde Selin Yılmaz karakteriyle büyük çıkış yakalamıştır. Bu projede Emre Kınay, Evrim Alasya ve Tolga Sarıtaş gibi ünlü oyuncularla birlikte rol almıştır.
Hande, oyunculuk eğitimini 2011-2013 yılları arasında 3 Mota Oyunculuk Atölyesi'nde almış, ardından Tiyatro Kedi'de oyun asistanlığı yapmıştır. 2012 yılında Of the World yarışmasında Azerbaycan'da ikinci olmuş ve uluslararası arenada da tanınmıştır. 2017-2020 yılları arasında Harika Uygur Çapbuk Atölyesi ve Merve Taşkan Oyunculuk Koçluğu gibi eğitimlerle kendisini geliştirmiştir. Bugün Türk televizyonunun sevilen isimlerinden biri olan Hande Erçel, hem oyunculuk kariyerinde hem de modellik alanında büyük bir başarıya imza atmıştır. Serenay Sarıkaya. Serenay Sarıkaya, 1 Temmuz 1991'de Antalya'da doğmuş, Saime Salih Konca Lisesi'nden mezun olmuştur. Plato Film'den aldığı oyunculuk eğitimiyle kariyerine adım atmıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2006 yılında Şaşkın filmiyle yaşamış ve aynı yıl, 15 yaşında katıldığı Avrupa Gençler Güzellik Yarışması'nda Türkiye'yi temsil ederek 4. olmuş ve jüri özel ödülünü kazanmıştır. 2008 yılında Plajda adlı sinema filminde tesadüfen rol almış, ardından Sinan Çetin'in Peri Masalı ve Limon Ağacı dizilerinde başrol oynamıştır. Her iki dizi de yayından kaldırılmıştır, ancak Adanalı dizisiyle büyük bir çıkış yaparak tanınmıştır. 2010 yılında Miss Turkey yarışmasında ikinci olmuş ve büyük bir popülerlik kazanmıştır. Lale Devri ve Yer Gök Aşk dizilerinin ardından 2013'te Medcezir dizisinde başrol oynamış ve dizi büyük ilgi görmüştür. 2014 yılında GQ Türkiye tarafından Yılın Kadını seçilen Serenay Sarıkaya, iki kez Altın Kelebek Ödülü kazanmış, Behzat Ç. Ankara Yanıyor ve İkimizin Yerine filmlerinde de önemli roller üstlenmiştir. İşte gördüğünüz gibi, ünlü oyuncularımızın erkek versiyonları gerçekten ilginç ve şaşırtıcı oldu. Peki sizce hangisi erkek haline daha çok yakıştı? Veya bazıları tamamen farklı bir izlenim mi bıraktı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, videoyu beğenmeyi unutmayın.